Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Copilot üzerinde görsel oluşturma, resim oluşturma seçeneklerini yapacağız. Örnek bir resmi nasıl yapılandırıyor? Yani bizim daha önce de oluşturduğumuz resimleri Copilot üzerinde nasıl dizayn ediyor? Bunları yapılandırabiliyor mu? Bunları testini gerçekleştirelim. Bakın burada Copilot'un altındaki seçenekler zaten detaylıca kullanılabiliyor veya sizin buraya ileti gönderin alanında yazmış olduğunuz yazılar da Copilot üzerinde veri tabanından çekilerek yine yanıtlanıyor. Ben burada resim oluştur seçeneğini kullanarak bakalım şunun resmini oluştur dediğimde nasıl bir yapılandırma yapacak? Nasıl bir görsel oluşturacak? Oluşturacağı görsel bizi tatmin edecek mi? Bunun testini de hep birlikte gerçekleştirelim. Şöyle diyelim. Elinde havuç olan mutlu bir tavşan çizebilir misin? Elinde havuç olan mutlu bir tavşan çizmesi istedim. Bakalım görseli nasıl yapılandırıyor. Tabii demiş, neşeli bir tavşan yolda diye de bir mesaj vermiş. Arka planda ChatGPT'de şu şekilde kullanırken dolma burada arka plan biraz kullanmış bir şekilde yapılandırılıyor. En son bittiği zaman bakın zaten şöyle oluşturmaya başladı arka planda. İstemiş olduğum tavşanı bakalım detaylandırabilecek mi? Bakın gayet güzel bir tavşan oluştu. Olsun dediğimiz için de böyle bir gülen yüz, gülen suratlı ifadesiyle bizi karşılıyor. Gayet stabil bir şekilde olmuş. Yalnız şuna dikkat etmek istiyorum. ChatGPT'den görsel daha görsel anlamında, yani görselleştirme anlamında daha ileri düzeyde diyebilirim ama gayet başarılı bir şekilde durmuş ve istediğimiz şekilde yapılandırmış. Bu resmi aynı şekilde farklı bir yerle paylaşmak isterseniz paylaş dediğinizde bağlantı üzerinden paylaşabilirsiniz veya indir dediğinizde de indirip örneğin sizin bilişim eğitiminiz var ya da online bir eğitim hazırladınız. Herhangi bir konu olabilir. Konuyu görselleştirip konu üzerinde de bir kapak hazırlayacaksanız, slide hazırlayacaksınız ya da slide'ı görselleştirmek isterseniz bakın bu şekilde oluşturup indirebilirsiniz. Bağlantıyı da slaytınızda veya sunumunuzda kullanabilirsiniz. Bu da Copilot'un güzel özelliklerinden bir tanesi. Bunları da bu şekilde görselleştirme yolunda hem kendi oluşturacağınız kaynağı başarılı bir şekilde kullanabilirsiniz hem de Copilot'un veri görselleştirmesini detaylı bir şekilde, güzel bir şekilde yapılandırdığını görüp bunu da kullanabilirsiniz. Özellikle kullanmak isteyen arkadaşlar kendi kaynakları ve bunların yanı sıra eğitimlerde de kullanmak üzere ilgili kaynakları kullanabilirler. Veri görselleştirmesi de Copilot'un bu şekildeydi. Bir tane de Görsel olarak tavşan üzgün olsun diye. Burada neyi test edeceğiz? Tamamdır. Bu sefer havucunu düşürmüş. Belki arkadaşını özlemiş olabilir demiş. Tavşanı üzgün olarak nitelendiriyorum. Burada dikkat etmenizi istediğim bir daha var. Hafızayı aynı soru üzerinden unutmadan devam ettiriyor. Ben çünkü oradaki tavşanı direkt konudan bağımsız olarak farklı bir soru olarak yanıtladım. Ve aynı başlıkta tekrardan bize bir tavşan olarak başladı. Bakalım üzgün tavşanı da aynı görsel üzerinden değiştirebilecek mi? Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi artık tavşanımız suratından belli, biraz daha üzgün bir durumda. Copilot bize az önce gülen bu tavşanın bizim üzgün olsun dediğimiz için ona göre tasarlamış, ona göre son dokunuşları üzerinde çalıştırıyor şu anda. Burayı da tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi bu kez havucunu sürmüş gibi üzgün bir surat ifadesiyle bize burada karşılamış. Bunun çizimini de gayet başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş. Veri oluşturma işlemlerini, veri yükleme işlemlerinden bağımsız olarak ek olarak görsel oluşturmayı da başarılı bir şekilde yaptığını söyleyebilirim. Dersimizi burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.